Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, daha demin video çektim. E, camideyiz. Camide tekiz. Saklambaç oynanır mı bilmiyorum. Ama ne yapalım Apo camide? Ebelenmeç oynayamayız ki. Oynasak mı ebelenmeç? Bu Apo. Ne? Bebo ne? Arkadaşlar ben sizi şuraya bırakayım. Duruyor mu burada? Göremezsiniz siz burada. Böyle görebiliyor musunuz? Aha. Apo oldu galiba. Gel ebelenmeç oynayalım böyle. Ama biz gözükmüyor. Apo kaçtı gitti. Çık çık. Hadi ebe. Ebe. Arkadaşlar böyle içerikler için beni takip edip abone olmayı unutmayın. Ebesi. Hoş, hoş. Yeter yeter. Artık azıcık da saklambaç oynayalım. Arkadaşlar biz saklambaç oynayacağız. Telefon ebede olacak. Ebe ya da saklambaç oynamak. Ne oynaya kapı. Biz bir düşünüp geliyoruz. Arkadaşlar saklambaç oynamaya karar verdik. Ebe, Apo. Al bakalım. Çek. Hem kendini çek. E, ebeliğe kadar say. Hadi. Say böyle. Nereye gittin görüyorsun önce. Gözünü kapat. Öyle. İki, üç, dört, beş. Tamam. Başla. Yok, buraya ebeleyecektim. Ama telefonla gezmemiş ki ya. Neyse bu sefer ebe benim. Apo hadi git. Bir, iki, üç ya da o tamam desin. Apo sen tamam dersin. Evet arkadaşlar. Tamam mı?
Brr, brr, dop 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 yes yes dibri dibri dip dip. Hadi be. Bir de bir şey yapma. Tamam mı? Bakalım hemen. Apo hiç gözükmüyor ya. Hiç gözükmüyor Apo. Harbi. Ebeliyorum ben Apo'yu. Ebe. Apo hala gelemedi. <laughs> Neyse arkadaşlar, e, videomuzun sonuna gelelim madem. E, görmüyor musun? üç dakika geçmiş aradan. üç dakika yeter zaten diğer.
Bir tane daha e, saklambaç.
E, saklambaç e, yok arkadaşlar biz. Benim canım sıkıldığı için e, video çekmeyeceğim. Yani belki bugün bir daha çekerim. Bugün bir daha çekerim ama camide çeker miyiz bilmiyorum. E, bye bye. E, bana like atıp abone olup unutmayın. E, like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.
Al.